Ağacımızı kestik arkadaşlar. Üzerine bir perdani yaptık. Motorun yaptığı yerleri. Sonra kalemimizi açtık böyle güzel yine. Bu yüzey gayet güzel olacak. Burasını aldık. Böyle bu tane çizgi çekiyoruz. Ölçümüzü aldık.
Hızlı yapıyorum biraz, yavaş yap da kamerayı çek.
Birinci kalemimizi çaktık. Az geri bakalım. Şimdi ikinci kalemimizi açıyoruz buraya. İkinci kalemimizi de açtık. Şöyle baktık. Yüzey gayet güzel. Kenarlarını aldık. Şuradan bir çizgi. Az geriden tut. Az geri durdum orada şey.
Bu kalınları yapması basit, kolay değil mi kafadan?
Hepsi kolay abi. Zor yok bize. Buraya da alıyoruz ki içe doğru kaynama daha fazla olsun. Göründü de hepsi görünsün şöyle. Kalem bunu görüyor musun? Buna 4 tane kalem takacağız.
Dört tane kalemimizi taktık buna. Şimdi poşetini takacağız. Buraya sararken stresi buradan yukarı çıkarmıyoruz. Yağmur suyu birikiyor. Havuz görevi olduğu için kalemlerde çürüme oluyor. Şimdi toprağımızı dolduralım. Şuradan toprak kalemlerimizin arkasına da toprak gelecek şekilde. Macunumuzu da sürelim.
En sonunda da altından birkaç tane delik açıyoruz. Buradan su tahliyesini yapsın. Aşımız bu kadar.